Arkadaşlar bugün burada bir sıkıntı var. Ve burada bir sürü kitap var.
Lina seninkine bakalım.
Bakın.
Ay senin kitap da çok güzel.
Uyuma şeyleri var.
Evet.
Anne alalım mı?
Tamam alırız anneciğim.
Bir tane daha Elsa buldum. Bütün şeyleri yapmıyorum. Çünkü almıyorum hepsini. Anne bak. Bunu mu? Alayım. Arkadaşlar bunu mu sevdiniz? Bunu mu, bunu mu, bunu mu? Ben bir gün Elsa giydiğim için bunu sevdiniz, siz karar verin.
Siz karar verin. Hangisi olsun?
Bence bu olsun. Bugün Elsa günümüz.
Bugün Elsa günü.
Evet. Bugün her şeyi Elsa alacağız. Kardeşim başka şeylere bak. Köpek balığı. Bu ne? Bak orada sıkıntılar var. Hadi bunları alalım kardeşim. Evet. Başka. Bunları almıyoruz. Hadi evet. Aa, arkadaşlar şu maskelere bakın.
Ninja kaplumbağaların maskesini yapmışlar.
Evet. Evet. Ay.
Bizim çocukluğumuzun Defne.
Aa. He.
Bizim çocukluğumuzun çizgi film kahramanları.
Arkadaşlar.
Sizin Niloyanız varsa
Anne burada kaç TL?
<laughs> 1000 lira.
Çok pahalı. Başka burada neler var?
Gel Lina.
Anne nakit var mı?
Nakit para mı? Ne yapacaksın?
Bununla yani almak için.
Kredi kartıyla alırız anneciğim.
Tamam. Zaten ödebiliyor.
Nakit yok şu an yanımda. Sadece yanımda kredi kartı var.
Arkadaşlar şuna bakın ya, çok güzel.
Baban dışarıda bekliyor anneciğim. Artık adam sıkıldı.
Evet.
<laughs> Sizin bu oyuncak Elsa maceranız.
O ne?
Bakalım neymiş o?
Bu oyuncak galiba pili yok kardeşim. Evet. Yok. Bu da oynuyor, oynuyor. Evet. Buna da pili yok.
Hadi ilerleyin.
Hepsinin pili yok kardeşim. Evet. Bütün oyuncaklar.
Ay Defne, şurada çok güzel kostümler var.
Kardeşim
Bakalım mı?
gelin hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki bakın burada size anlatayım. Bu karton. Hayır o değil. Dur ben söyleyeceğim.
Ne anlamadım?
Şu siyah var ya. O Ay, Batman, bu siyah olan Batman.
Batman.
Ve kartenkele bak
Evet, kertenkele.
şu yeşil var ya arkadaşlar. O kartenkele, kırmızı, anne kırmızı neydi?
Evet. Süpermen.
Süpermen.
Evet.
Bunlar bu hani aa takı saati. Ay. Bakın arkadaşlar. Ya bırak sen bunları. Arkadaşlar bakın. Niye kızım? Burada neler var? Kardeşim alamayız. Ama anne sadece bunları alacağım.
Sadece bir tane alma hakkınız var. Ne almak istiyorsanız onu alacağız.
Ben... Arkadaşlar bakın bunu alacağım ben.
Ama ondan var anneciğim. Kuaför setimizin içinde var hepsinden. Tekrar almaya gerek var mı? Bunu mu beğendin?
Evet.
Şunu beğenmiş arkadaşlar. Aynısından var evde anneciğim ya.
Anne ben bunu alacağım.
Ev, bebek, oyuncak. Anneciğim çoğunu bir sürü kişiye dağıttık. Biliyorsun değil mi Defne? Gereksiz alışveriş yapmanın bir mantığı yok anne.
Şunu da geri alacağım. Uya bakma. Şunu da koyayım şuna. Anne, ben sadece bunu alacağım.
Tamam, ilerle bakalım başka neler varmış.
Ama sadece
Bence şu kostümleri beğeniyorum. Defne.
anne şunları alacağım kardeşim.
Bak Elsa kostümü var.
Arkadaşlar işte bundan istiyordum ben. Ve Ayşe teyzem aldı. Bakın şöyle.
Ama o çok basit anneciğim ya. Çok basit o. Kumaşı falan çok basit.
Keşke dikseydim sana anne ya. Çok basit.
Hayır, alsam ya çok fazla dayanmaz diyorum o anlamda.
Ha.
Çok basit kumaşı.
Hadi alalım anne. Bunu alalım. Sadece bunu alalım anne.
Tamam, ilerle bakalım başka neler varmış.
Gel. Şuna bakın. Ama bize var. Bakın arkadaşlar. Zaten şunu alan aldı.
Evet, ondan vardı bizde değil mi? Bak onları da verdim ben.
Bunlar da.
Evde yok onlardan. Onların çoğunu verdim ben.
Evet onlar yok.
Hepsinden vardı.
Anne çok güzel. Bunu alacağım.
Defne. Ev hep oyuncak oyuncak oyuncak.
Bunu istiyorum.
Babana söyle.
Ne?
Neyse bunu istiyorum. Bunu. Bunu istiyorum.
Fiyatı 1274 liraymış.
Çok pahalı.
Arkadaşlar.
Bunu istiyorum, bunu. Arkadaşlar şunu istiyorum.
Hadi gel. Gel bakalım. Düşürme tamam mı anneciğim? Lina sen neye bakıyorsun?
Şuraya bir çıksam çıkabileceğim. Çıkamıyorum ya. Neyse şunu. Gel oturayım burada. Gel burada. Evet, orada oturma yeri varmış.
Bir bana bakın. Siz bugün Elsa günü mü yaptınız?
Arkadaş. Evet.
Kostümlerinizi gösterdiniz mi? Lina sen de göster elbiseni. Evet. Bugün Elsa günü yapmak istedi arkadaşlar. Buradan da düğüne gideceğiz.
Bip bip. Hı? O da hemen bitiyor.
Onlar bebekler için anneciğim.
Bulduk.
Kuzenin Elif Ada gibi onun oynayacağı tarzda. Artık sen büyüdün anneciğim.
Bu şey yapmıyor ya. Bebekler hiçbir şey oynamaz, sevmez.
Anne çoğu şey zaten Defne hepsini ben küçük olan bebeklik oyuncaklarının çoğunu verdim.
Ay arkadaşlar şuna bakın.
Artık büyüdünüz.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın. Aynen. Ben kendim. Bu da çay. Tamam. O çay değil kardeşim bebek. Ama ben de bebekimle bunu almam.
Defne, Lina.
Yo, sen bebek değilsin.
Defne, Lina.
Abla oldum. Ve şey öğrendim. Bebekler tuvalete gitmez. Arkadaşlar bakın. Gelin gelin. Süpürme aleti.
Evet. Defne bayılıyor. Anneciğim bak dikiş makinesi de varmış. Alayım mı? İster misin?
Ben bunu. Of, düşme. Şöyle dur. Elsa kitabımı alayım. Anne bunu istiyorum.
Tamam alırız.
Ama parasını ödeyeceksin.
Tabii ki ödeyeceğim.
Bakın arkadaşlar şöyle bir şey var. Böyle üstünde kamp.
Kamp.
Ve burada otobüs.
Karavan mı? Karavan o.
Burada sanki
Dondurmacı mı? Dondurmacı sanırım. Ice krem yazıyor.
otobüs gibi bir şey var.
Anneciğim dondurma arabasıymış.
Galiba
Dondurma satıyormuş.
dondurma arabası. Evet, dondurma arabası.
Bak orada renkli renkli şeyler var.
Evet, yok bu kabin anne, kabin.
Göstereyim şöyle. Karavan.
Kavavan. Bak. Çünkü yani öyle bir şey olmaz yani.
Dondurma satıyormuş. Anneciğim bak dondurma var. Gördün mü?
Gördüm. Bak.
Şöyle göstereyim.
Şemsiyesi her şey var.
Çok güzelmiş değil mi? Fiyatı ne kadar?
Evet. Bunun fiyatı ne kadar anne?
1324 lira. Yazıyor mu üstüne bakayım? 50 lira.
Pahalı mı ucuz mu?
Normal. Ucuz da değil, pahalı da değil. Normal.
Yani ucuz değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar şurada su akıtıyor. Galiba şuradan açılıyor.
Ondan mı istiyorsun?
Yok.
Alayım mı?
Bu kaç yaş için?
Kaç yaş? Şu an yaşını göremedim. 16 parça içine set varmış. 16 parça diyor.
Ama o kadar bir şey olmaz ki. Almayacağım ben. Almayacağım. Bunlar zaten bebekler için.
Ben zaten sana hazırlıyorum anneciğim. Doyasıya oynuyorsun.
Arkadaşlar. Anne video kapattın mı?
Arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Bye bye. Şimdi biz oyun parkına gideceğiz. Bunu ödeyeceğiz, sonra gideceğiz. Ama yani bizim oyun parkımız yıkıldı da. Yani çocuklar hep bozdu. O yüzden tadilat ettiler.
Evet, tadilatta belki yapılmıştır.
Evet, çünkü yani anneanneme gittik, orduya gittik. O yüzden belki yapılmıştır. Yani bitmiştir.
Yani aradan uzun bir zaman geçti değil mi?
O yüzden gittiğimizde çok uzun zaman oldu. Ve çok kaldık arabanın içinde ve anneannemin evine zor yetiştik.
Uzun mu geldi yolculuk?
Evet ve anneannemin evine çıkarken birazcık araba frene bastı bastı bastı.
7 saat boyunca.
Kendini zorladı arabamız. <laughs>
Hadi arkadaşlar bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Neyse bu benim miydi?
Lina.
Evet senin de.
Lina bay bay yap.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz.
Anne şunu göstereceğim. Bakın arkadaşlar.
Gösterdim ya.
Elsa ile Anna mı?
Yok. Bu erkek galiba. Bu erkek, bu kız.
He. Prens ve prenses.
Prenses evi.
Evet.
Arkadaşlar bunun sesi gelmiyor.
Anne, bunlar kaç lira?
Ama yapıyorum.
Bakarız anneciğim sonra. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.
Ben bunu arayıp ödeyip geliyorum. Elsa zamanı. Bye bye. Elsa.